Güzel değil mi su? Mustafa?
20 yıldır Gökçeada'da yaşamaktayım yaklaşık olarak. Gökçeada işte hayvancılık, tavukçuluk ve zeytincilik yapmaktayım. Arıcılığa da bu yıl başladım. Zeytinciliği çok iyi öğrendim. Zeytin ağaçlarının dilinden anlamaya başladım. Son 7 yıldır ağaçlarla her gün hemen hemen ilgileniyorum. Gökçeada'nın toprak yapısını inceledim. Buranın yapısı volkanik tüf olduğu için su tutma kapasitesi zayıf, organik madde bakımından zayıf, bitki besin elementleri yönünden zayıf. Öncelikle toprağımı tahlil ettirdim. Tahlilden sonra eksik olan mineralleri toprağa ilave ettim. Daha sonra Gökçeada'da zeytin sulanmaz diyorlardı. Ben yenilik yapmayı seviyorum. Yenilerle uğraşmayı da seviyorum. Ağaçlarımı suladım. Son 3-4 yıldır suluyorum. Bütün meslektaşlarım bilir ki meyve ağaçları ve ağaçlar bir yılda bakımla karşılığını vermez. En az 3-4 yıl bakmanız gerekiyor periyodik olarak, sürekli olarak. Ben 6-7 yıldır baktığım için ağaçların bugünkü seviyesine geldiler. Ben Gökçeada şartlarında ağaçlara bakım yaparak, koruyucu ilaç atarak her ağaçtan 150 kilogramla 200 kilogram arasında şu anda zeytin almaktayım, alabilmekteyim. 200-225 kilo veren ağacım da bulunmakta. Benim amacım örnek bir ziraat mühendisi profili oluşturmak ve Gökçeada'da örnek bir çiftçi oluşturmak. Devletimiz Gökçeada'ya çok iyi bakmakta, her istediğimizi vermekte. Gökçeada'da turizm yönünden olsun, tarım yönünden olsun, neye ihtiyaç duyuluyorsa, ne isteniyorsa Ankara'da aynısını hemen gönderiyor, Çanakkale'de gönderiyor. Bize de çalışmak düşüyor. Ben Anadolu'nun topraklarını çok iyi tanıyorum. Çok zengin bir coğrafyada yaşamaktayız. Eğer tarım gerekli konuma gelirse, istenilen projeler yapılırsa, ziraat mühendislerine ve ziraat teknisyenlerine de önem verilirse Türkiye hiçbir tarım ürünü dışarıdan ithal etmeyecektir ve ihracat yapacağız. Ağaçlarımızın cinsi Ladolya. Ladolya İspanya'dan getirilmiş yıllar önce. Gökçeada iklim şartlarına ve toprak yapısına çok iyi uyum sağlamış durumda şu anda. Uyum sağladığı için de 200 kilogram bir ağaçtan alabilmekteyim. Bizim zeytinlerimiz yağlık zeytinler, sofralık değil ama biz ev şartlarında zaman zaman kendi ihtiyacımız olan sofralık zeytini de yeşil zeytini kırma dediğimiz ve yarma dediğimiz şekilde hazırlayıp sofralarımızda yemekteyiz. Yani Ladolya yağ oranı yüksek, 6 kilodan hatta Aralık ayından sonra 5 kilogramdan 1 kilo yağ alabiliyoruz. Ben bu sene bir ilki gerçekleştirdim.
Yeşil zeytinden yağ elde ettim. 13 kilogram yeşil zeytin götürdüm. 1 kilogram yağ elde ettim ama yağ çok kaliteli çıktı. Yağı kaşıkla içiyorum. Adeta şerbet içer gibi. Benim tavuklarım vardı. Ben 4-5 yıl tavukçuluk yaptım. 4-3 yıl önce 2 yıl üst üste tavuk gübresi verdim ağaçlara ve sulama yaptım. Şimdi Gökçeada'nın toprak yapısı sulamaya çok elverişli, gübrelemeye çok elverişli. Toprağa gübreyi verip suyu vereceksiniz.